Dedim bugün kendime Tarsus'a gideyim. Tarsus'ta yedi uyurlar mağarası varmış. Yani Ashab-ı Kehf'lu. Tabi sadece Ashab-ı Kehf değil. Tarsus'un bütün güzelliklerini gezeceğim bugün. Milattan sonra ikinci yüzyılda putlara tapmayı reddeden yedi gencin sığınarak üç yüz dokuz yıl boyunca uyudukları mağaraya geldim. Yani o şekilde rivayet edilmiş. Ben de aktarayım dedim. Mağaraya giriş yapıyoruz ama kafamıza dikkat etmeliyiz. Başımız çarpabilir. Şansa bugün pazar olduğu için gelen giden çoktur buraya. Burası Mersin'in Tarsus ilçesi. Buraya Ashab-ı Kehf yani yedi uyurlar diyorlarmış. Kur'an-ı Kerim'de de bununla ilgili birkaç ayet geçiyormuş. Vay be, tam üç yüz dokuz yıl boyunca burada uyumuşlar. Duvarlara baktığımızda da çok değişik figürler var. Biraz daha ileride dar bir mağara daha vardı ama oraya girmek biraz zordu. Her ne kadar içeri girmeye çalışsam da bana biraz zor geldi. Yarıda kestim. Ashab-ı Kehf mağarası gizemli hikayesi ve ilginç yapısıyla dikkat çekiyor. Bu sebeple yerli ve yabancı turistlerin akınına uğruyor. Kur'an-ı Kerim'in Kehf suresinde bahsi geçen mağara Hristiyanlar ve Müslümanlar tarafından kutsal sayılıyor. Mağara diğer semavi dinlerin kitaplarında da yer almasıyla kendini çok özel kılıyor. Mağarayı gezdim tabi, bir de camiye de bakayım dedim. Camisi de güzelmiş. Burada namaz kılınır. Hemen yan tarafta da küçük bir çarşı var. Oradan da kendime biraz turşu alayım dedim. Buradaki gezi tamam. Şimdi Tarsus merkeze gidiyoruz. Yol üstünde taş kuyu vardı dedim, o mağaraya da gideyim ama maalesef şansa bugün kapalıymış. Hem de iki günle kaçırdık. on beş dakika sonra Tarsus merkeze geldik. Arabamızı otoparka park ettik. Az ileride yol üstünde antik yol varmış. Dedik bari önce ona bakalım. Buraya Roma yolu diyorlarmış. Yani bunu Romalılar yapmış. Bizimkiler de o günden beri bu yolu korumuşlar. Tev güle damdan gel. La ne koruması baba. Burayı kazmışlar, yeraltı otoparkı yapacaklarmış. Sonra bu ortaya çıkmış. Neyse şimdi eski Tarsus evlerine gidiyoruz. Yol üzere bir tane şalgamcı var. La valla canım çekti dedim, kendime biraz içeyim lo. Bakalım tadısı nasıl. Öyle bir hoştu ki tadısına dayanamadım. Çok güzeldi valla. Ben iki bardak içtim, çocuklar da içemedi, onlar da ben içtim. Tarsus eski evlerden önce yol üzerinde Paul kuyusu varmış. Dedim ona da bakalım lo. Müze kartım vardı, ücretsiz içeri girdim. Saint Paulus kuyusu Hristiyanlar için çok önemli bir yermiş. Öyle ki Kudüs'e haç için giden Hristiyanlar mutlaka buradan geçiyormuş. Burayı ziyaret eden Hristiyanlar kuyudan çıkan suyla vaftiz olmayı çok önemli buluyorlarmış. Kendimize biraz da bahçeyi gezdikten sonra buradaki gezimiz tamam. Şimdi Tarsus tarihi eski evlerine gidiyoruz. Hemen yan taraftaydı, geldik zaten. Bu sokaklarındaki taşlar da bizim şeytan küçesindeki taşlara benziyor ya. Bu araba ne güzel ya. Toros'un iki katı. O kadar geniş ki. Acaba bu Cadillac mı? Ele valla Allah sahibine bağışlasın, ne diyelim. Valla Tarsus'un eski evleri de çok güzel ha. Her tarafı da yemyeşil. Sarmaşıklarla dolu. Bu her tarafı sarmaşık dolu evi merak ettim. İçinde ne var acaba? İçeride biri varmış. Dedim burası nedir? Dedi kafe. E dedim o zaman bize iki tane çay ver yahu.
Çayımızı içtik, oradan çıktık. Şimdi tekrar Tarsus merkeze geldik. Merkeze geldik derken hepsi birbirine yakın o. Zaten yürüyerek geldik. Çocukların canı acıktı. Bir yarım döner isteyelim dedik. Bir yarım döner, iki tane de ayran tam yüz yetmiş T L tuttu yahu. Boyutu da elimi biraz geçiyor. Neyse, burası da Kırkkaşık Çarşısı. Bu çarşıdaki dükkanların hepsini kadınlar işletiyor. Elavala biz de kendimize bir kaşık aldık. Hemen yapışıkında da tarihi Ulu Cami var. Oraya da girelim dedim. Namaz saati gelmiş zaten. Herkes hazırlık yapıyor. Vallahi buranın Ulu Camisi de çok güzel. Bizim Siverek'teki Ulu Cami'ye benziyor. Camiden çıktım, benim bücür bana bir tane hediye almış. Kadınların çarşısından almışlar tabii. Yani Kırkkaşık Çarşısı. Hemen az ileride de Danyal Peygamber Aleyhisselam'ın makamı var. Şimdi oraya gidiyoruz. Burası makamı Danyal ve cami. Her şey yerli yerinde duruyor. Burada da sanırım insanlar dilek dilemiş, aşağı para atmışlar. Burada da ibadetlerimizi yerine getirdik, dualarımızı ettik ve çıktık. Ben şimdi tekrar Ulu Cami'ye gidiyorum. Ulu Cami'nin içinde çok değerli şahsiyetler varmış. Ben onları kaçırmışım. Tekrar geri döndüm. Caminin içinde değilmiş, yan taraftaymış. Biraz zor buldum ama sonunda buldum. Hepsine teker teker dualar ettim ve oradan da çıktım. Hemen arka tarafında da Bilal-i Habeş'in makamı varmış. Yani ezanı ilk okuyan sahabe. Rivayetlere göre Bilal-i Habeş buraya ziyaret etmiş.
Siz niye böyle geldiniz caminin içine?
Orada da gerekli ziyareti yaptıktan sonra çıktım. Kapının az ilerisinde ne kadar güzel bir şey yapmışlar ya. Rüzgarla mangal yapıyor adam. La valla biz bu kadar kolay yapmıyoruz, biz baya yoruluyoruz lo. Neyse geldik arabamızı otoparktan almaya.
Güzelmiş bu. <laughs> Bak elli T L bırak.
Otopark ücreti kırk T L'ydi. Görevliyi bulamadık.
Tamam.
Parayı kapıya sıkıştırmaya çalıştım. La kendimi niye boşu boşuna yormuşum? Hemen yan tarafta zaten pencere açıkmış yahu. Haso mane beso. Neyse o parayı tekrar oradan çıkarmaya çalıştım. Parayı oradan çıkardım, pencereden koydum. Kameraya döndüm, dedim ki keko geri kalan on T L helal olsun ha. Arabayla Tarsus Şelalesi'ne geldik bile. Bugün pazar olduğu için buralar çok kalabalıkmış yahu. Ama Tarsus Şelalesi de çok hoşmuş lo. Muradiye Şelalesi gibi olmasa da yine de idare eder sonuçta. Şelale sesi de mükemmel ha. Tarsus gezimiz tamam. Şimdi tekrar Mersin'e geldim. Rıdvan yine ekibi toplanmış. Beni de çağırdı tabii, bir skeç var oynar mısın dedi. Oynarım lo dedim. Onun dediği şekilde skeçimi yaptım ve oradan çıktım. Mersin'e gelmişken tantuni de yemeden olmazdı. Çocukları aldım bu defa, dedim hadi tantuni yemeye. Canım çok acıkmıştı, önden biraz ot yedim. Tantuni söyledim ama küçücükmüş ya, bir el kadar. La dedim ben bununla nasıl doyarım? Bir yarım daha istedim tabii. La mahavla.